Payda 0 olamaz. Dolayısıyla x eksi 2 eşit 0 dersek, daha doğrusu eşit değildir 0 dersek, buradan x'in 2 olmayacağını anlarız. Birinci değerimiz budur. Daha sonra şurayı toplarsak 1 artı 1 bölü x eksi 2 çarpıp topladığımız zaman x eksi 1 bölü x eksi 2 olur. Yukarıya 1 bölü bir kesir dediğimiz zaman takla atar. Dolayısıyla burası 1 artı x eksi 2 bölü x eksi 1 olacaktır. Yine burayı da 1 alamayız. 1 yazarsak 0'a böleceğinden dolayı tanımsız çıkar. Burada tekrar payda eşitleyecek olursak x eksi 1 artı x eksi 2 bölü x eksi 1 olur. Üst tarafı düzenlediğimiz zaman 2x eksi 3 bölü x eksi 1 olur. Bu artık tamamen payda olduğundan dolayı takla attığımız zaman 2x eksi 3 paydada olacak. 2x eksi 3'ü 0 eşitlediğimizde de x eşittir 3 bölü 2 çıkacak. Yani 3 bölü 2 de sonuçta a sayısının çıkmasını engeller. Dolayısıyla x'in 3 farklı değeri için a sayısının reel sayı olması engellenir.